Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Callofduty Warzone oynuyoruz. Yeni modu deniyoruz. Mutant modu. Bakalım nasılmış, ne değilmiş sizlerle birlikte göreceğim. Açıkçası çok kısa bir baktım. Hani bir fikir edindim sadece. Ee, ama şimdi genel olarak sizlerle denemiş olacağım. Bakalım güzel mi değil mi? Ön yargı yapmak istemiyorum, o yüzden oynayalım. Görelim bakalım yani. Takımlı modu oluyor sadece. Takım arkadaşlarım da olmadığı için hani bu şekilde ne kadar iyi oynarız hiç bilmiyorum. Bakalım, göreceğiz. İnşallah güzel olur. Kimse kafasına göre iş yapmaz umarım. Şu şekilde e, önce şey yapıyoruz. Siz söyleyin. Yerden bulduklarımızı bulduklarımızla güç topluyoruz. Hani şimdi ha bak L ikide değiştiriyoruz. Bak bunu bilmiyordum. L ikide değiştiriyoruz. Sonra onu kullanıyorum. Aa, kullandım ben galiba. Görünmez oldum. Aman. Aha, görünmez oldum. Ha, L, ha. Anladım. Sanırım o şekilde kullanacağız. Hem L iki, L iki artı R iki, L iki bir de R iki. Hani bu üçüyle ve bu şekilde kullanacağız galiba anladığım kadarıyla. Hani güzel, kötü değil, güzel. Bombalar git kalktı o zaman. Hani bomba şeyleri falan kalktı muhtemelen. Yani bu mod için en azından. Tutar mı tutmaz mı bu mod? Bir bakalım, göreceğiz. Aa, tekrardan geldi. Hmm, bir kere içince herhalde. <laughs> Görünmez olarak öldürdüm, çok iyi. <laughs> Bakalım ne kullanıyor? Katmer, katmer. Aha, aha. Bunu alalım. Maskemiz var. Güzeldi yani, görünmez olarak özellikle öldürmek hani bayağı güzeldi. Çatışmaya girdin mi görünmez olacaksın, bu kadar basit. Bir de tekrar tekrar doğumu, yani geri gelmesi özelliğin acayip büyük bir şey yani.
Yani ister miydim böyle bir şey olsun? Bilmiyorum. Yani ben böyle yeniliklere açık bir insanım. Hani denenebilir. Hemen böyle ya çocukça oldu bilmem ne oldu falan demeyi sevmem. Oyun oynuyoruz sonuçta. Sonuçta diğer modu da kaldırmadılar. O yüzden hani beğenmediysen en fazla burayı oynamazsın yani. Beğendiysen de bir zararı pek yok bence yani. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Sizler de fikirlerinizi tabii ki de söyleyebilirsiniz hani. Hiç olmamış ya da çok güzel olmuş. Her türlü yorum yapabilirsiniz sonuçta. Olabilir yani, olabilir. Hani kiminin hiç beğenmemesini de anlıyorum. Okey diyorum. Hani ben beğenen, beğenen insanları da anlıyorum. <laughs> Konuşamadım bir an. <laughs> Bakalım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bu ne? Lockout. Buraya gidelim o zaman. Şu L iki artı R ikiyi de kullanmak istiyorum ama o ne yapıyor? Hiç bilmiyorum. Yani sizlerle birlikte aslında kullanacağız, deneyeceğiz yani. Key card var. Bir şunu dur. Şöyle Fortnite'tan bir şey kaldı. <laughs> Bir Fortnite bir şey oynayınca insan bazen karıştırabiliyor. Ben de bir kullanacağım. Hmm, böyle Hulk Smash gibi olmuş. <laughs> Fena değil, fena değil, güzel. Bunu ha bak bir de başka özellikler var mesela. Ha. Hulk Smash güzel ama anladım. Şuraya ikiyi kullanmadım. Ana düştüm. Çıkabilecek miyim oraya ben? Adam bana tutunarak çıktı bence var ya. Ben bir loadout'umu seçeyim. Şunu seçeceğim. R ikiyi de kullanayım mı? O galiba gaz bulutu yapıyor ama ya videolardan görmüştüm. Hani tanıtım videosundan görmüştüm. Gaz bulutu var. Bu da gaz bulutu gibi duruyor. Emin değilim. Ama deneriz tabii, neden olmasın. Ya adam falan çıkarsa hani daha hoş olur ya. Hani on, onların üstünde denemek daha güzel olur. Denedim. Bulut atıyor, evet. <laughs> Acaba L iki R iki tekrar atabiliyor muyduk? Ötekinde doluyor muydu ya? Ben emin olamadım. Sizler cevabı biliyorsunuzdur. <laughs> Bir deneyeyim böyle. Bakayım ne oldu? Ha, basılı tutmak lazım. Oo. Fena. Hani bayağı ileri attı. Hızlı da doldu. Fenaymış. Bu neymiş? Ha bak, bu da mesela soldaki şeyi değiştiriyor. Şunu da bir... Ha şey. Duvardan içeriği görmek. Bu da güzel de. Ben görünmezliği seçeceğim ya. Görünmezlik güzel bence. Bak Mutant Vision şey. Ama ne yapılır? Hani şöyle üstüne kullanılır böyle. Bakarsın. Alırsın. Bir de adam olsa mesela hem gördüm. Sonra gidip <clears throat> görünmez olup adamın yanına. Fena fena güzel. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Boğazım bir şey oldu. Ah, sniper her şeydeydi değil mi? Ben ona uçayım mı ya? Uçtum var ya hocam. Yakınına gidersem gidemedim ama. Oo. Bu ne? Alan bu ne? A Allah Allah. Bu niye? Abi bu niye böyle ya? Hadi be. Öldüm. A- ama yani adamların niye vurmadı ben onu anlamadım. Yani internet mi bir şey oldu? Yoksa hani niye böyle bir şey oldu ben gerçekten anlamadım. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Şöyle atsak gaz bulutu güzel olur.
Hemen görünmez oldum. <laughs> Çok iyi görünmezlik ya. Bayağı sevdim. Hadi mermi değiştir. Bak bu gaz bulutu da güzel. Ben bayağı beğendim onu da. Ya öldürdüm ama hani bir ge- geç sıkıyor ya. Oo. Şey de iyiymiş ha. Tek attı yani. Gerçekten. Bu arada dalış şeyden daha iyiymiş. Bu uzun atlamadan daha iyiymiş. Hem sonuçta ileriye gidiyorsun hem de hani adam da öldürebiliyorsun. Bence çok iyi. Ateş etseydi keşke arkadaş. Ama etmedi. Yapacak bir şey yok. Adolf Hitler var lan. <laughs> İsmi Adolf Hitler ve elli bin lirası var yani gerçekten. Ne yapmış arkadaş ya? Ne aldık? Tamam, bu dediğim şeyi aldık. Ana düştüm. Böyle yapalım. Yuvarlak çiziyor, daire çiziyor ya. Ha, benimkiler burada. Ha, yok yok, bunu alacağım da. Hayır. Hadi şunu da al. Ya görünmezlik süper bir şey ya. <laughs> Gerçekten ne yapacağız? Bak aldı. Görmüyor ki beni. Süper. <laughs> Ha ben mesela şu an eğleniyorum açıkçası. Az kişi de kalmış.
Hadi be. Aa. Bak yendik. <laughs> Birinci olduk arkadaşlar. Tam ölüyordum. Yine de doğdum. <laughs> Güzel. Güzel oldu. Vallahi arkadaşlar böyleydi açıkçası. Hani bir iki gündür oynamıyorum oyunu. Fortnite falan da oynadım. Ee, bir de sabah sabah direkt hani bismillah oturdum direkt. Bir, bir el sadece yarım yamalak denedim, öyle bir bakayım dedim hani. O kadar da acemi kalmayayım dedim. İkinci maçımda direkt videoya oturdum. O yüzden de birazcık hafif şey oynadım. Bir de bazen siz de görmüşsünüzdür hani adamı sıktığım halde bir böyle geç bir etkileşime girdi. Yani internet neden öyle oldu anlamadım ama hani birazcık şey oldu. Ama yine de güzel oynadık. Hani kaç kill aldık bakalım. altı kill en iyi, en çok kill alan biz bizmişiz. Hani skoru yapan bizmişiz. Güzel oldu. Birinci olduk. Oyun modu ben açıkçası hani hoşuma gitti. Eğlendim. Özellikle arkadaşlarla falan girince hani çok daha eğlenceli olur. Oynanır yani. Ben ben öyle düşünüyorum açıkçası. Hani görünmezlik çok hoşuma gitti çünkü. Bu şekildeydi. Sizler de lütfen yorumlara fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yani ne düşünüyorsunuz? Ne, e, nasıl buldunuz oyunu? Lütfen bunları yorumlarda belirtin. Beğendiğiniz istediğiniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana öyle destek verebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.